Ben Tekno Yapı'yı 25 senedir tanıyorum. Bunun hani yaklaşık kaç sene, 17 senesi beraber çalışmışlığımız var. Geldiği yerden şimdiki ulaştığı nokta muazzam. Güzel. Yani bunu kim katkı verdiyse Allah razı olsun. Şimdi Tekno'nun avantajı ne biliyor musun? Abi yerli malzemeyle ve kaliteli malzemeyle yapmak ülke için, ekonomisi için son derece faydalı. Net. Yani birinci şey bu. İkinci, şimdi Tekno Yapı'nın avantajı aynı zamanda şu, çok kurumsalda boğulmuyorsunuz. Biraz daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. Şimdi bizim inşaat planımız biraz dinamiktir. Refleksi anında göstermeniz gerekir. Çözüm üretmeniz lazım. Yani hizmet sunmanız lazım karşı. Mesela Tekno Yapı'da bu var. Her zaman oldu. En büyük avantajı o. Esnekliği. Yani neyi seviyorsun? Esnekliğini seviyorsun. Bir. İkincisi, ürün gamlarını devamlı geliştirdiler. Ürün kalitesini devamlı geliştirdiler. Hizmetleri hiçbir zaman belli bir seviyenin altına inmedi. Yani bu yüzden ben de yıllardır Tekno Yapı'yla çalışıyorum. Yani bunun avantajını veya rahatlığını hissettim ve yaşadım yani. O yüzden Tekno Yapı o anlamda iyidir.